Fehmi, Mukaddes'le Zeynep karşılaşınca ne oldu oğlum?
Ne olabilir ki anne? Zeynep'e tokat attı.
Tokatladı mı? Nasıl yani?
Hepimizi tokatladığı gibi sultanım. Benim kardeşim artık herkese hayal sanıyor.
Of Fehmi of. Ne yapacağız peki şimdi?
Vallahi bilmiyorum anne. Bu konu beni aşmaya başladı artık. Sıkıldım.
Hayır anlamıyorum da. Numara mı yapıyor, delirdi mi bu kadın?
Peki şimdi nerede? Yatırdınız mı yoksa?
Hastaneye götürdüm. Alçıları açıldı, sargıları alındı falan. Sonra da çok ısrar etti, poligona bıraktım.
Ne işi var canım poligonda?
Onun o meşhur negatifleri var ya, onlardan arınacakmış. Biz nasıl arınacaksak?
<laughs> Ondan kolay ne var oğlum? Boşa... Neyse. Ben vesile olmayayım da kim olursa olsun.
Geber marul kafa, geber, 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 geber. Ya <laughs> vuramadım ya, vuramadım ya. Of, ben niye vuramıyorum bunu ya? Bu neden ölmüyor? Vuramıyorum ben bunu, vuramadım. Getir, büyük hedef getir. Allah'ın cezası. Getir. Kalk. Bu bir tane atıyor. Nasıl atacağım bununla? Bir tane atıyor bu. Oy. Tamam. Şimdi göreceksin marul kafa. Ha, şimdi görsem gününü. Vurdum herhalde. <laughs> Yine vuramadım koca hedefi ya. Yine vuramadım ben. Öf, tüfek getir, tüfek, tüfek. <laughs> Getir. Niye vuramıyorum ben, niye? Ha? Hah, tamam git. Git, git şimdi. Şimdi vuracağım, şimdi kesinlikle vuracağım. Niye vuramıyorum ben bunu ya? Aa, vurdum, vurdum, vurdum. 13'ten vurdum. Yaşasın vurdum.
<laughs> Vurdum. Top getirin şimdi, topla vuracağım. Top top top. Topla da vuracağım seni.
Pes. Vallahi pes. Yani annem öğrenince ne yapar diye çok düşündüm ama bu kadar aklıma gelmemişti.
Ya Selim resmen böyle bakın şimdi elim Zeynep'in içinden geçecek dedi. Çat diye suratıma tokat attı ya.
Ne kıyamam ben sana. Acıdı mı?
Yok beni acıyacak.
Abla, sizin bu tokatlarla dansınız ne zaman bitecek acaba ya?
Bilmiyorum ablacığım. Ama ben de sıkıldım yani. Ben bu sene yemediğim kadar tokat yedim hayatım boyunca.
Ben de.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bence Mukaddes Hanım kesinlikle numara yapıyor. Bak vallahi deli numarası yapıyor. Sırf bana tokat atmak için.
Hayatım numara yapsaydı eğer sen sadece tokatla kurtulamazdın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.